Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Az önceden kastımız 1-2 saat herhalde oluyor. Abimin evini düzenlerken çekmiştik. Orada genelde Paso abim konuştu. Malum kendi evi. <laughs> Şimdi markete gideceğim. Uzun zaman sonra bir izin günümü full evde geçirecek olmama sinirlendim. Şöyle, normalde biz bugün Gülce ile beraber İzmit Kemeraltı'na gidecektik. Arkadaşımızın canı çok fazla fal baktırmak falan istemişti. Fal deyince tabii <laughs> geri kalır mıyız? Kalmayız. Ama sonra başka gelişen kötü durumlardan kaynaklı bugün gidemedik. Bugün de gidemedik daha doğrusu. Şimdi ufak minimalist bir dokunuşlarla süsleneceğiz ve ben markete gideceğim. Malum biliyorsunuz çok fazla şu benim meşhur yaparken anlatabilir miyim? Bugün <laughs> ne şey yapacağız ki? Her şey değişirken yaptığım makyaj olsun dedi. <laughs> Dedik öyle bir şeyler. Ayrıca size arda arda deli gibi videolar gelecek çünkü biliyorsunuz ki YouTube bir ara bozuldu. Benimkisi bozuldu. Hani olmamıştı. O dönemlerde birikmiş birikmiş birikmiş. Şu anda 3 tane maksimum 4 tane video var. Hepsini 4 gün aralıklarla 4 gün üstte atacağım. Aralıklarla olunca 4 gün sonra gibi oluyor. Olmaz. Ekstra. <laughs> Çok güzel bir rengi yok mu? Ben buna bayıldım. Çok güzel bir rengi var. Ha, daha çok şatafat olmasını ister miydim? <laughs> Evet. Kesinlikle evet ama çok güzel. Çok beğendim. Brothers'ımızın hediyesi. İzmir'e gitmiş öyle bir kupa manyağı bir kardeşi olduğunu bildiği için almış. Gittim her yerden kendime kupa bardağı almazsam olmaz. İlla ki almam gerekecek. Neyse. Kapatıcı sürelim. Hayatımdaki bir şeylerin değiştiğini nasıl mı anlıyoruz? Yaptığım aktiviteleri yapmamakla ya da aynı aktiviteleri farklı yerde yapmakla anlıyoruz. Hayatımın ve isteklerimin değiştiğini şöyle dün bayağı uzun zaman sonra Yusuf'la telefonla konuştuk, tamam mı? Herhalde ben onu daha önceden yayınladım, hatırlamıyorum çünkü tam pasaport olayımdan falan konu açıldı. Dedim ki bu ay sonu ya da diğer ay başı direkt yapacağım dedim. Ki yüksek ihtimalle surprise <laughs> eğer ki bu haftaki iznim hafta içi olursa direkt kendime karaburnu atıyorum ve direkt pasaport işlemlerine başlıyoruz. Zaten fotoğrafım var. Ücret ödeyeceğim. Onun dışında bir şey yok diye biliyorum açıkçası. Gene bir arkadaşımıza sorarım. Yusuf'cum destek atar mısın? <laughs> Bir bilgi. <laughs> Ondan sonra işte ben diyorum ki Yusuf'a hani kızı ikna edin. Kızdan kastımız abla. Dedim ki ikna edin şu kızları dedim, bir topluca bir tatile çıkalım arkadaş grubu olarak. Bu saf direkt <laughs> nasıl anladı anlamadım. Diyor ki dörtlü çıkmak derken dedim ki ne dörtlüsü? Diyor ki dörtlü çıkalım dedin dedi. Dedim ki hayır. <laughs> <laughs> Sen neden şimdi diğer kuşumuzu atıyorsun? Birisini, bir tanesini çöpe attı. Sen kimi hangisini <laughs> attın Allah bilir. Allah Allah. Bütün arkadaş grubu olmadan olmaz. İlla ki hepsinin gelmesi gerekiyor. Orada herkese sevgili bulacağız hissediyorum. <laughs> Dedim ki Ayşen ablamı ikna etmen gerekiyor. Diyor ki ablanı ikna ederiz de diyor. Başka mevzular var. O başka mevzular da beni ilgilendiriyor. <laughs> Ne diyeyim bana ne? Allah Allah. Her koyun kendi bacağından ısırırmış dedikleri galiba bu olsa gerek. Artık yeter, yorulduk. Gerçekten artık yani bir kendimize bakalım ya. Niye bir başkası bir başkası Wet n Wild'dan. Aşkım bu arada sana çok geçmiş olsun. Yusuf'un gözüne şey sıkmış yanlışlıkla. Saç spreyi sıkmış, gözüne enfeksiyon kapmış. Kıyamam. Dün nasıl üzüldüm. Yani Allah'ın safhasını o nasıl <laughs> başardın? Gerçekten çok üzüldüm ya. Kıyamam. Çünkü gözün ne kadar önemli bir ayrıntı olduğunu ben yıllardır bildiğim için hani korkunç bir olay. Bundan kaynaklı gerçekten çok üzüldüm. Ve bu kadar çok üzgünlüğümü belli ettim. Orası bir tartışmaya açık ama <laughs> olsun. Ama gerçekten benim zaten üzüldüğümü anladı. Bir de ne diyor bana? <laughs> Şerefsiz ya. O benim ehliyet aldığımı bilmiyormuş. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok saçma. Videolarımı izlediğini biliyorum. Ama ben videolarımda ehliyetimi aldığımı bahsettim zaten. Bunu nasıl bilmiyor ki şimdi bu çocuk? Ben onu anlamadım. Diyor ki sen de ehliyeti almadın. Dedim ki ben ehliyeti aldım Yusuf. Diyor ki nasıl yani, kazandın mı? Dedim ki evet tabii ki kazandım. <laughs> Sonra ne diyor? Coşku bize yazıklar olsun diyor. Bu kız alsa biz tabii ki de her türlü alırız onu. Dedim ki pardon. <laughs> O hiç öyle bir şey değil. <laughs> Aa ne dedi? Resmen hakaret etti. Hayatım ben de bu Allah sevgisi varken. <laughs> Geri kaçın hemen. Allah Allah, herkesten önce aldım. Hayır, ilk önce ablam aldı. Sonra ben aldım. Ama gerçekten şey değil yani, zor bir şey değil. Ben sadece ilk etapta o şeyde sıkıntı yaşamıştım. Park kısmında. O ilk parkta sıkıntı yaşadım. O da bir önümdeki kaydı. Yani bir önümdeki yanlış yere park etti. Hoca yanımda, yani o başka bir hoca yanımdaydı. Demez bana sen dedi illa bu kaldığı için kalmak zorunda değilsin. Algılayamıyorum kimin ne olduğunu falan. Ben çizgime konsantreyim falan. Ben de her şeye kaçtı, sonrasında zaten kaldık. Sonrasında sıkıntı olmadı ama geçtim. Bu yüzden bu hafta ne yapıyoruz? Pasaportumuzu hallediyor. Benim alışveriş videosu size bayağı bir zaman gelmeyecek yalnız, onu fark ettim şu an. Gerçi yo. Neden yo? Çünkü en son ablamı yolcu etmeye gittiğimizde alışveriş tarzı da bir şey gerçekleştirmiştik. Ve o mesela bu akşam falan gelecek yani. Uzun zaman sonra. Harbi sağlam uzun zaman sonra böyle bir 4-5 yıl <laughs> civarı sonra gerçekleşen bir olay. Kankam bana iltifat etti. <laughs> 5 yıl sonra. <laughs> Ve bana ilk iltifatı gözlüğümde olmuştu. Yılbaşı da hatırlıyorum. Onların evindeydik biz. Gözlük konusu açıldı birden. Dedi ki sonra bana, Merve'ye gözlük yakışıyor ama. Teşekkür ettim falan. Sonra birkaç yıl sonra geçen gün bana iltifat etti. Bir keresinde videomda saçımdan kriz geçirmiştim. Bayağı cinnet falan geçirmiştim yani bir türlü olmuyordu diye. O videomun üzerine <laughs> İroni mi yapıyor, ne yapıyor belli değil gerçekten. Ay Allah'ım. Ama thank you baby. İltifatı kaptık. O kadar yıl sonra <laughs> bunu başardık. Kendisi normalde bana hiçbir zaman iltifat etmezdi de. Trip, vol bilmem kaç. <laughs> Arkadaşlar sevgilimiz yok, bari sizden azıcık iltifat alalım ya. Yeter ama yani. Allah Allah. Yusuf'cum senden de bekliyorum. <laughs> Zorla iltifat challenge'ı. Benim bile iltifat ettirmem lazım. Zorla ama. Zorlası önemli. Neyse espri bir yandan dün akşam Yabani'nin yeni bölümü vardı. Ama dinamik kaçmış gitmiş. Asi asi değil. Şey sahneleri asi. Kendi kişisel hayatına girilen sahneler evet asi. Ama diğer türlü çocuk olayı, Alaz yanındayken ya da ne bileyim hani dinamik kopmuş kaçmış yani. Ayrıca Yaman'a artık herhangi bir yerden kahramanlık yazmaktan başka bir şeyiniz mi kalmadı anlamadım ki ben. <laughs> Çok saçma ilerliyorsunuz. Gerçekten cinnet geçirecektim ha. İnternet özel diye yayınlamışsınız. Asla internet özel değil. Serhan'ın sahnesi daha internet özel. Ne alaka? Yani çok saçma oluyor şu an. İlerleme kaydedemiyorsunuz. PR artık ben vazgeçtim söylemiyorum. Reklamlardan vazgeçtim söylemeyeceğim. Resmen korkunçsunuz şu anda ama senaryoyu da beğenmedim ki. Artık çocuğu öldürün. Çocuk konusu artık kapansın. Başka mevzular için yani. Elinizde şahane çiftler var. Bir yeter. Yani rüyada çözülsün ve konu kapansın. Yaman da gitsin kendine başka tarzda bir hayat kursun falan. Cesur olayı bir düzelsin. Çağla'nın saçma sapan dinli olayları asla anlamıyorum. Bakın tamam. Elhamdülillah Müslümanız, onda sıkıntımız yok zaten ama hani çok fazla dinsel muhabbetler yapmıyoruz. Buna rağmen hani biliyoruz ya da ne bileyim. Hayatımda şu anda Allah'a inanmayan birçok kişi var. Ama onlar bile hani hiç inanmıyorlar. Hani böyle dindir bir şeylerdir hani hiçbir şey yok onlara inanç olarak falan. Ama onlar bile diyeceğim şu anda hani Çağla'nın verdiği tepkileri vermezler. Onlar çünkü daha çok din muhabbeti yapıyor. <laughs> Bu gerçek bir şey biliyor musunuz? Biz o kadar çok din muhabbeti yapmıyoruz. Mesela hani diyorlar ki ama bu günah diyorlar mesela hani. İnanmıyorlar ama bu günah diyorlar. Size göre bu günah tarzında direkt hani konuşuyorlar ediyorlar. Çağla'nın hiçbir şeyden haberi olmayışı, olmamış gibi davranması çok saçma. Saçmalama. Hani dinsizsin, hani dine inanmıyorsun desem anlayacağım da değilsin. Bu kadar ha mı acaba öyle miymiş tarzı şeyler Ne saçma. Az önce de dedemle böyle bir muhabbet yaşandı. Bir tane kanalda, dini bir kanalda açmış Kur'an'ı falan dinliyor. Olayımız şey değil, hani Kur'an'ı dinleyip dinlememek ya da başka bir şeyler göstere göstere yaşamak ya da yaşamamak da değil. Zaten bir şeyler biliniyor, tamam mı? Sen öyle kötü bir insansındır ki, ama öyle kötü bir insansındır ki ne kadar çok din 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 dersen de yine de bu senin kötülüğünü değiştirmez ki. Çünkü sen kötü bir insansındır. Kalbin kötü düşünüyordur, beynin kötü çalışıyordur, ağzın kötü söz söylüyordur. Hani her şeyin baştan aşağı kötülük fışkırıyordur ama hani başkaları dine gelince de Müslümanız elhamdülillah, işte Allah, namaz, kitap, Kur'an, şu bu. Sinirleniyorum da. Ondan sonra işte hani kötüdür. Bunu değiştiremez hiçbir şey yani. Ama bir insan vardır. Çok iyidir ve her şeyi gizli saklı yapıyordur. Olması gerektiği gibi. Ama dışarıdan hani işte bu açık, bu çok kişili görüşüyor, bu böyle, bu şöyle falan filan muhabbetleri yapar ama hani o tamamen dinine mensup bir insandır. Ama o onu kötü gösteriyor işte. Öyle sırf göstere göstere yaşanmadığı için. Dedemle onun 2 saat muhabbetini yaptık içeride. Diyor ki işte sen bilmiyorsun. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Ya bilmediğiniz o kadar çok şey var ama siz burayı kapatmışsınız, şuraları kapatmışsınız, duymuyorsunuz ve görmüyorsunuz. Dinlesem ne olacak, dinlemesem ne olacak? İçimde o sevgi olmadıktan sonra yanımda milyon hoca bağırsa ne olacak? İçimde o sevgi olmadıktan sonra. Yok değil tabii ki de, hani sıkıntı o değil. Yoksa yoktur, anladın mı? Ben gidip orada boş boşuna dinlemek bana saçma geliyor. Çünkü olayın orada boş boş dinlemek değil. İçimdeki kötülüğü bile bile gösterme amaçlı belli bir yaştan sonra cennete gireyim kafası. Aynen. Sırat Köprüsü'nde karşılaşırız zaten. Sizlerle sıkıntı yok. Allah aşkına. Neymiş efendim, açık giyinmiş, bu dinsiz, bu şöyle, bu böyle, bu günah. Olay hiçbir zaman açık kapalı giyinmek değil. Hem de hiçbir zaman. Olay içte bitiyor. Olay gerçekten içte bitiyor. En güzel örneklerinden bir tanesini de biliyor musunuz? Neymiş efendim, Atatürk içki içiyormuş. Adam sarhoş kafayla ülke kurdu. Bütün dünyayı susturdu. Şu andaki Allah diye diye ülkeyi batırdı. Ne diyebiliriz? Olay bunun olup olmaması, söylenip söylenmemesi değil. Olay kişinin karakterine ve içinde bitiyor. Bunu ama anlamak ve anlatmak. Takma sen bilmiyorsun, sen bilmiyorsun. He ben bilmiyorum, he. He ben açık giyiniyorum. Mini mini şortlar, mini mini etekler. Bu mu? Hani kapasiteniz bu kadar mı gerçekten? Kapanmıyorum çünkü olayın sadece vücudu kapatmakla olmadığını algılayacak kadar mantıklı bir insanım. Olay bir yerlerini kapatmak değil. Hiçbir zaman olay öyle bir şey olmamış zaten. Eğer ki şuraları kapatamadıktan sonra nereni kapatırsan kapat bir şey fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Çırılçıplak gez. Buraları kapatamadıktan sonra ne fark eder ki? Vefa.
Yani gerçekten 25 yaşındayım. 25 yaşıma kadar maksimum birkaç kez gördüğüm insanlarla vefa etmeyeyim. Ben kimlere kimlere artık bıraktım. Çünkü o tarz şeyler öyle şeyler değil. Sizin düşündüğünüz gibi şeyler değil yani. Çok boşsunuz ya. Gerçekten çok boşsunuz. Açık bir insanım. Vallahi gurur da duyarım. <laughs> Yani neden biliyor musunuz? Sapıklar dışında kimsenin dikkatini çekmiyor bu olay. Ama sapıkların dikkatini herkes çekiyor. Tesettürlüler de. Diyorum. Burayla bitiyor. Bu kadar. Yani oranız kötüyse yapacak hiçbir şey yok. Dinle. İstediğin kadar cumaya git, oraya git, buraya git, adaklara da kes, et, dağıt. Neye yarıyor ki? Gerçekten iyi olmadıktan sonra neye yarıyor ki? Ancak kendini kandırırsın ya da böyle görüntü şeması falan çizersin o kadar. Onun dışında hiçbir şeye yaramıyor. Markete giderken yaptığım alışveriş. Alışveriş mi? Markete giderken yaptığım <laughs> makyaj. Bebeklerim. Evet. Kışa giriş <laughs> yaptık. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.